Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen bölümde bulduğumuz hazineleri kullanma zamanı geldi. Şimdi bir sürü işimiz var bu bölüm. Bayağı işimiz var. Umarım çok uzun sürmez. Öncelikle mükemmel atımıza eğer ve zırh. Seni kesinlikle görmek istiyorum. Lan heh, tamam. Niye içe doğru açılıyor lan bu? Ha, biri dışa biri içe açılıyor. Yanlış koymuşum herhalde. Vay, çok iyi ya. Şöyle bir görmek istiyorum seni. Wow, işte bu dostum. Çok güzel, çok güzel. Var ya, bunu istesek şey bile takabiliriz. Ee, sandık var ya, sandık bile takabiliriz. Çok güzel oldu. Şimdi şunu, şuna bir uyuz oldum. Şunu doğru koyalım. Lan neyse, dışa doğru açılmasını istiyorum. Heh, tamam. Şu anda ikisi de düzenli. Gel bakalım. Tamam, atımız burada dursun. Kaç tane yerimiz var? üç tane var. Bu da iki, iki numaralı. Hemen bakıyorum. Bunun daha canı vardı. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Tamam, atlarla işimiz yok. At işini hallettik arkadaşlar. Gayet iyi. Tamam, atlarla bir işimiz yok. Bunları şeyde kullanacağız. Ee, diğer atları koymuşum da geçen bölüm göstermedim arkadaşlar. İki atı yukarı koydum ben. Hatta siz burada durun. Ee, Wither iskelet şeyi var bende. Onu da nereye koysam? Burada dursun. Aynen, burada dursun şimdilik. Bunları kullanacağız. Ben iksir işine girmek istiyorum. Geçen bölüm biliyorsunuz zaten e, iksir için ve at e, eğerleri için gitmiştim. Onları kullanmanın zamanı geldi. Şimdi iksir şeyi için bu gerekiyor. Bir de kırık taş gerekiyor değil mi? Ben burayı biraz daha düzenledim. Ee, şuraya kızıltaş bloğu koydum. Öncelikle bir sürü şişe yapmak istiyorum. Olabildiğin kadar. Tamam. Yeterli. Şimdi üç tane büyük şeyi yapmamız lazım. Ha, büyü masası. Tamamdır. Okey. Hallettik bunu da. Başka bir şeye galiba ihtiyacım yok. Bu yanımda dursun, belki lazım olur. Ee, bu bölüm dur ya, bir ses geliyor da. Allah Allah. Nereden geliyor bu sesler ya? Şimdi iksirleri koyma zamanı. bir, iki, üç. Hele şükür ya, bunu da bitirdik. Şimdi materyallerin çoğunu aynen öyle. Ben e, bir sürü gaz öldürdüm. İşte bu kadar malzeme topladım arkadaşlar. Birazını çoğaltmak için bırakmıştım ben. Daha sonra bu nedir yum, e, yumrusunu çoğaltırız biz. Bunlar biliyorsunuz zorunlu. Kızıltaş. Ya bir de bir sürü kızıltaş topladım. Onları birazını eve bıraktım. Depoya bıraktım. Birazı da buralarda. Şimdi birazcık su almam gerekiyor. Olabildiğince. Galiba bu kadar yeterli. Suların hepsini buraya. Şişeleri de buraya bırakacağım. Şimdi üç tane tamam e, şey ihtiyacım var. Şuna. Şundan birkaç tane yapalım. Bayağı zaten toparladım ben. Tamam, bu kadar. Buna yeterli. Yani çok araştırmadım ama bildiğim kadarıyla öncelikle bunu normal şey aynen öyle. Doğru yapıyoruz galiba. Bunu iksir şeyine dönüştürebilmek için önce bunu yapmamız gerekiyor. Bu zamanı uzatmak için, bu da hızlandırmak için galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bir de şeker kamışı değil mi? Şekere de ihtiyacımız var. Hızlandırmak için bu işe yarıyordu. Tamam, bunlar yeterli olur şimdilik. İksir işi biraz karmaşık, garip iksir. Tamam, tam istediğim şey. Bu burada yok, neyse. Burada dursun bu. Şu anda bunu koydum da ne işe yaradığını hiçbir fikrim yok. Galiba şeker koyunca hızlandırma iksiri gibi bir şey oluyordu. Şimdi göreceğiz ne olduğunu.
Aynen dediğim gibi. Bir de bunun ömrünü uzatmak için yanlış hatırlamıyorsam gücünü arttırmak için ışık taşı, ömrünü uzatmak için buydu. Çeviklik, çeviklik iksiri. Süper. yüzde yirmi hız veriyormuş. İyi. Ömrünü uzatmak daha mantıklı bence. sekiz aynı. Tamam. Hız iksiri. Süper. İlk iksirimizi yaptık. Yerel iksir. Şimdi bunlarla neler yapılıyor? Onları bununla şey yapılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Lavla ilgili bir şeyler yapılıyordu. Şimdi şu iksirleri alalım. Şuraya atalım. Bir tane üzerimde kalsın. Şu anda deneme yanılma yoluyla bir şeyler yapıyorum. Aynı şekilde garip iksire çevireceğiz önce. Bu arada bayağı gidiyormuş ha. Bak üç tane iksire şu kadarcık bir şey gitti. Demek ki buradan bayağı çıkacak. Yani bunları çok da aramamıza gerek yok. İyi bir şey yani bu. Bu ateş direnci iksiri. Belki işimize yarar. Garip iksir. Ben öncelikle seni bir denemek istiyorum. Nedir gözüyle ne oluyordu onu bilmiyorum ama göreceğiz şimdi. Yenilenme iksiri. Vay. İyi. Güzel. Bunun e, şeyini arttırmak lazım. kırk beş saniyeymiş. Bunu zamanla arttırsak daha iyi olur. Ya bir de şey vardı. Ee, ama o zehirlenme iksiri gibi bir şey veriyordu galiba. Bir buçuk dakika oldu. Güzel. Ver bunu. Şimdi bunları başka bir iksir yap. Hayır hayır hayır. Az daha. Bunu koyunca ne iksir oluyor acaba bakalım mı yoksa ya da yok ya. Böyle olsun. Büyük ihtimalle ateş direnci. Öyle tahmin ediyorum. Burada bir sürü iksir olması da çok iyi oldu. Daha hızlı yapabileceğim. Tabii ki de video dışı biraz araştırmam gerekecek bu iksir işini. Belki e, yeni güncellemelerle yeni iksirler falan gelmiştir. Belli olmaz yani. Ateş direnci. Tam tahmin ettiğim gibi bunun her zaman süresini uzatmak lazım. Hmm, demek ki Nether'a gidersek kullanabiliriz bunu. sekiz dakika. Yani lava düşsek bile ölmeyiz. Aslında kullanışlı ya. İksir işine girmek lazım. Normalde eski videolarımda çok iksir işine girmiyorum. Ama girmem lazım normalde. sekiz dakika. Çok uzun bir süre. Gayet iyi. Bu hız vardı, şey vardı. Bundan bir tane bırakalım. Şimdi ne iksiri? Başka ne gerekiyordu? Şey vardı. Bir tane iksir için gerekli olan bir şey vardı. Onu bir deneyeceğim. Ha, barut. Barutluk bir olay var mıydı? Barutla bir şey oluyor muydu? Onu bir bakalım. Sanki barutla bir şeyler yapabiliyorduk. Ama denemem lazım. Aynen bir şeyler oluyor ama lan kesin kötü bir şeydir. Hayır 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 tam hatırladım ya. Fırlatma iksiriydi değil mi? Hayır hayır. Lan birini de deneyeceğim. Bakalım yanlış bilmiyorumdur. Bunları e, normal iksirden fırlatabilir iksire çeviriyordu. Birini feda ediyorum. Bakalım dediğim doğru mu? Ama garip iksiri neye feda edebilir ki yani? Belki bir şeye de dönüştürebilir. Patlayıcı garip iksir. <laughs> Tamam, tahmin ettiğim gibi doğru. Aa, altın havuçla bir şeyler oluyordu. Doğru ya, şimdi hatırladım. Bir tane havuç. Tam bir tane altın havuç. Bakalım bunları bir deneyelim. Altın havuçla ne oluyordu? Görünmezlikti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Görünmezlikse süper olur. Ama çok kullanışlı bir şey değil diye hatırlıyorum. Çeviklik, yenilenme, ateş direnci. Bunları çoğaltacağım arkadaşlar. Sandıklara koyacağım. Her ihtiyacım olunca bunları kullanacağım. Neymiş? Aa, gece görüşü. Oo, çok iyi, çok iyi. Ee, her e, şeyde suyun altında gemileri arıyoruz ya arkadaşlar. O zaman çok işe yarar. Ve kalelere gidince aynen öyle. Çok iyi. Mükemmel. Gece görüşü iksiri bile yaptım be. Yani bu, aa, bir dakika dur, onun süresini arttırmam gerekiyor. Kaç dakika? üç dakika. Tam sekiz dakika. Çok güzel bir süre. Bunları dediğim gibi çoğaltacağım. Ee, yeni iksirler öğrenebilirsem onları da kullanacağım. Şimdi işin zor tarafına geldik. Tamam. Ee, atlarla, iksirlerle işimizi hallettiğimize göre madene gireceğiz arkadaşlar. Madende bir alan açacağız. Oraya e, pişirme alanı yapacağız. Böyle bir şeye ihtiyacım var. Yani kullanışlı olur. Lan aa silim slime çok iyi. Lan varmış lan burada. Oha, burada spawn oluyorsa çok iyi. Normalde bulmak zordur bunları. Bulurken ben bayağı zorlanmıştım. Güzel. Beleşe iki tane. Balçık. Şimdi bu ne lan? He, bir şeyler almışım buradan herhalde. Şimdi karar vermem lazım. Hangi e, yere yapalım diye. Nereye yani? Ya bence hangisi şeydi? İpeksi dokunuş değil mi? Aynen. Bunları kırmayacak yani. Süper. Kullanırız o zaman. Şunları komple şimdi şurayı böyle kapatacağız. Yerleri de. Şimdi buraya güzel bir alan açmamız lazım. Yükseklik biraz yüksek olmasını istiyorum. iki, dört. dört mükemmel bir yükseklik. Kendime yeterli bir alan açıp, ha buranın üstü boşmuş. Neyse kapatırım ben burayı. Yani aşırı büyük yapmak istemiyorum. Baksana ya, direkt demir buldum. Şansa bak. <laughs> Şimdi genişlik iki, dört. Şimdi yan yana koysam böyle dört tane. Yani beş olsun. Aynen öyle, beş olsun genişlik. Aynı şekilde burası da beş olacak. iki, dört. Zaten burası beşmiş. Tamam. Üst tarafı aslında buraya farklı blok koyacağız da. Şimdi öne doğru genişletmem lazım. Şimdi ben şu lavı yok, yok etmek istiyorum öncelikle. Şimdi hemen bakalım. iki, dört, altı, sekiz. sekiz, dokuz olsun. Bu kadar genişlik de yeter diyecektim. Ha, buraları da kazmışız biz. Tamam, alanımızı açtığımıza göre burası için kare taşı kullanacağım. Şimdilik bu kadar yeterli. Buraları onlarla dolduracağım. Ondan sonra e, ne yapacağımı karar vereceğim. Tamam, çevresini komple sardım. Çatıyı yapmam lazım şimdi. Çatıyı bundan yapmayı düşünüyorum da. Cilalı taştan. Bilmiyorum nasıl duracağını. Yani farklı durmasını istiyorum çatının. Bence fena değil ya. İyi. Güzel duruyor. Arkadaşlar diorit için eve geldim. Bir de bunları da alırsam, şunları da dönüştürürsem, yetmese aşağıda toplarım ben. Şimdi benim bir sürü sandığa ihtiyacım var. Sandık değil de ee, nasıl yapsak nasıl yapsak. Şunu kesinlikle orada kullanırım. Var mı burada? Bir stek demir alsam yanıma. Onları yapabilirim herhalde. Şundan ve e, tamam. Tamam, ihtiyacım olan şeyleri aldım. Aslında şundan birkaç stek alırsam lazım olacak orada. Bunları da kullanacağız. Aslında şey de yapabilirim ya. Bazı arkadaşlar yorumlara yazmıştı. E, aşağı bir depo yaparsan daha rahat falan olur. Aynen, aslında bir depo yapar, yaparsam çok rahat olur benim için. Diyorum ki bunun karşısına bir de e, depo yapalım. Ben öncelikle şurayı bir bitireyim. Tamam, çatıyı bitirdim. Şimdi alt katman andezitten yapmayı düşünüyorum. Tamam, alt katman da bitti. Buraya bir tane crafting table yapalım. Şimdilik şurada dursun. Şimdi bir sürü fırın. Oo, çok fazla. on beş tane iyidir. Kaç tane? Aa, niye? Ha, bunlar az olduğu için. Şimdi önemli değil. Biz işimize geçelim. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bilmiyorum da. Ya da böyle bir şey de yapabiliriz. Mesela bunları doldururuz bu şekilde. Araya da sandıkları koyarız. Oo, otuz tane sandık. Bir deneyelim. Bu şeyi de koysak. Buraya, buraya, buraya ve buraya. Hepsi ucu, hepsi ucu ucuna yetiyor. Biraz daha şundan, tam şunlardan niye yapamıyoruz? Bakalım ne kadar hızlı. Oo, harbiden hızlı yapıyormuş ya. Şunları pişirelim de. Tamam üç, tamam üç katlı olsa yeterli. Gayet iyi.
Görünüşü de güzel ya. Bayağı iyi duruyor. Tamam, zaten bu kadar yeterli bana. Birkaç tane şey masası yapmam lazım. Şu kesici masaları var ya. Ha, şundan. iki üç tane yapsam yeterli şimdilik. Şimdi bunları şöyle odunları buraya koysak. Şöyle depo varmış gibi. Yarısına da kömür koyarız. Aynen öyle. Dur şunları atayım da buraya. Arkadaşlar şuraya da kömür dolduracağım. Tamam, bu kadar yeterli. Odun ve kömür gayet iyi. Geri kalanını da normal kömüre çevirip buraya koyacağım. Şimdi üst tarafına şunu koysam nasıl olur? Sandıklar da böyle olsun. Tamam, son olarak bir de şöyle bir şey yapacağım da nasıl duracağını bilmiyorum ama. Ee, oha, o kadar blok yetmedi. Yuh. Şimdi yok ya, olmadı. İstediğim şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yapı yaptım. <laughs> Bilmiyorum, ben aslında bir kazan yapmayı düşünüyordum da e, bir kazan yapabilmek için devasa bir alan gerekiyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Yani içeri girdiğimizde e, şey belli olsun yani. Hani bir e, imalathane, fırın ısıtma yeri belli olsun diye arkadaşlar öyle bir şey yap. Bilmiyorum artık nasıl durduğunu da fena değil yani. Yani güzel bir görüntü kattı ya, kötü değil bence. İşte buralarda e, tahtalar, odun, kömürler, hani sanki oradan buraya yüklüyormuşuz gibi. Şurada da sanki kazanı kaynatıyormuşuz gibi bir hava vermeye çalıştım. Nasıl? Güzel mi? Bunları koydum da buraya. Bunlar açılmayacak ki ya. Böyle yaparım ben de. Hmm, ilginç durdu. Bence güzel durdu ya. Sanki böyle daha iyi gibi. Bu arada bu şimdi fark ettim de sanki iki tane gözü var. Burası da ağzı gibi fırının duruşu. <laughs> İyiymiş. Tamam, dediğim gibi işte bunları burada ısıtacağız. Ben bunu ısıtıyorum da normalde bunu kırıp almam gerekiyor. Ha, yine şey veriyormuş. İyi. Bir de bir kapı yapsam. Tamam, kapıyı da buradan böyle değil de içe doğru bakmasını istiyorum. Ben içeride kaldım. Dur bir dakika, yarım blok yapmam lazım. Tamam, bunları da buraya. Tamam. Onu da buraya koyacağız. Geçerken problem olacak ama onun için <laughs> tam buradan geçerse iki kapı da açılacak. Şöyle bir şey yaparız. Yolu genişletiriz. Nasıl fikir? Mantıklı bence. Zaten burada yolu genişletmemiz gerekiyor da. Tamam, süper. Oha lan, ta nerede? Tam bunun hizasında şöyle bir giriş. Burayı fazla detaylı yapmayı düşünmüyorum. Burada aynı şekilde dört blok yüksekliğinde olsun. Hatta boyutu da aynı yapalım bence. Aynen öyle, boyutu da aynı yapalım. Daha iyi olur. Arkadaşlar girişi biraz daha farklı yapmayı düşünüyorum. Şu anda bundan vazgeçtim. Bence tamamen görüntüyü bozuyor. Şimdi niyetim şuraları komple kırıp orada ışıklandıralım. Zombi falan çıkmasın. Arkadaşlar şöyle bir giriş yaptım. Daha ferah, daha güzel. Hiç e, nasıl desem, hiç sıkıntı da değil. on numara bir giriş oldu bence. Nasıl arkadaşlar? Ferah, güzel. E, sanki göz gibi duruyor. Saray girişi gibi oldu. Nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bayağı uğraştırdı ama bir sürü e, kapı girişi denedim. En son bunu beğendim. Gayet iyi. Aynısını da buraya yap. Şimdi buranın ölçüleriyle aynı şekilde orayı da ben kazıyım. Tamam arkadaşlar, alanı açtım. E, sandıkların yerlerini de ayarladım. Oradan birazcık daha farklı oldu burası. Şimdi sandıkları açarken kapalı e, Açılıp kapanmasında problem olmasın diye cam da aldım yanıma. Onları da kullanacağız. Öncelikle tabanı yapalım. Hemen doldurmaya başlayalım. Umarım elimdeki bloklar yeter ya. Tekrar yukarı çıkmak istemiyorum. beş yüz defa yukarı çıkıp indim. Ah lan var ya. Birkaç tane için gidecek miyiz yani? Aa şey varmış lan, lapis varmış burada. Ha, şey var ya, topa, neyse servetle toplarız sonra. Kalsın burada. Yok mu ya burada endezit? Aa bak yine bak, görüyor musunuz? Buraya spawn oluyor. Güzel. Çok iyi bir şey. Kullanırız ileride. Hele şükür gördüm. Kaç tane toparlayalım, hemen gidelim buradan. Nerede bu endezitler ya? Vay arkadaş ya, normalde ararsın bulamazsın. Şey normalde aramazsın, her yer endezit. Bak nerede görüyor musunuz? Neyse buradakiler işimi görür herhalde. Hiçbir <laughs> gelmedi ya, yok böyle bir şey. Kaç tane bari topladık? Oo burada da bir mağara var. Vay altın bulduk. Çok iyi. Oğlum bu ne lan, dolanıyor hala. Bakalım ya, belki belli olmaz. Oo, bereketli mağaralar. Şu altını da alalım, öyle gidelim. Ve yine altın. Oha lan, iki dakikada hangi ara spawn olduğunu. Neyse kapışın birbirinizle. Aferin, yenen benle kapışacak. Hadi bakayım. Ulan aldı lan iskelet. <laughs> Patakladı bildiğin onu. Neyse biz ne yapıyorduk? Ha şunları toparlayacaktım. Tamam ya, bu kadar yeterli. Tamam, buraları ışıklandıralım. Ve şeyle kaplayacağız. Şununla. Şimdi şuraya bunu değil de bir sürü sandık yapmıştım. Onları kullanma zamanı. Böyle bir de camları. Araya da cam koyacağız. Ama dur ya. Camları kıracağım ama yapacak bir şey yok. Şuraya kadar. Şimdi tabanı doldurmamız lazım. Öncelikle. Tabanı normal taştan dolduracağım. dört blok. Şuradan itibaren kapatacağız. Tamam, çatıyı bitirdim. Şimdi şunları, şuradakini de bitireyim de bari. Blok mu var? Aynen. Buraya cam koyalım. Tamam, şu aralara camı koyduk mu? Şey pardon, yani blokları koyarsak galiba bir problemimiz kalmayacak. Arkadaşlar şu anda dışarıdan yıldırım sesi geliyor acayip bir şekilde. Oyundan yani. Acaba dışarıda neler oluyor? Umarım garip garip yaratıklar spawn olmamıştır. Ben bayağıdır burada çalışıyorum. Bak bak. Size geliyor mu acaba? Şuralara bunları da koyacağız. Aynen, aslında var ya, üste çıkıp şurayı da kapatırım ben. Neredeyse bitmek üzere. Bayağı aradan zaman geçti arkadaşlar. Bu kadar uzun süreceğini tahmin. Aslında var ya, bu depo işi sonradan aklıma geldi. Benim amacım orayı yapmaktı da. Aradan bunu da çıkardık. Bunlar ileride çok işimize yarayacak. Bayağı iyi oldu ya. Hem de süper oldu. Ben bir üstten şuraları da kapatayım da. Işık taşı da koyabiliriz buralara. Tamam, bitti. Lan ay unuttum ya. Şu araya vay arkadaş ya, yine uğraşacağız. Şu e, cam blokları koymayı unuttum. Aslında burası e, blokları koymak için bir depo olduğu için çok da özen göstermeyebilirdim isteseydim. Ama güzel olmasını istiyorum ya. Düzenli ve nizami. Ne oluyor lan, zombi sesi geliyor. Tamam, hele şükür bitti. Sandıklar da rahat rahat açılıyor. Şimdi bayağı materyal var. Ben bunları düzelteceğim. Hatta büyük bir çoğunluğunu bırakmak istiyorum. Ben bir yukarı çıkıp bakmak istiyorum. Ne oluyor ki yani? Yani arkadaşlar kısacası bitti. Burası bizim fırın odamız. Bütün materyallerimizi burada pişireceğiz. Hem güzel hem işimizi görecek. Burası da bizim depomuz. Ee, fazla blokları falan filan hepsini buraya atacağız. Yani bayağı kullanışlı olacak oralar.
Acaba şey gelmiş midir ya? Hani şu ölü atlar falan yıldırımla geliyor ya. O da olsa var ya çok iyi olur. Bir yerim var ona kullanırım diyeceğim de dışarıda hiçbir şey yok. O kadar yıldırım sesi neydi yani? Allah Allah, güneş var. Garip. Hiçbir şeyim yok ya etrafta. Lan sanki yıldırım kafama düşmüştü mağarada. Yok ya. Harbiden bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.